Merhabalar sevgili arkadaşlar. Vatandaşlık kampının yirmi ikinci gününe geldik. Son ünitemiz olan idare hukukuna devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi kamp kitabımızın altmış altıncı sayfasını açıyoruz. Buyurun. Sevgili arkadaşlar, idare hukuku daha önce de söyledim. üç soru gelen bölüm. Bir soru sözel kısımdan geliyor demiştim. Halen daha sözel kısma devam ediyoruz. Bugün devlet idaresinin faaliyetlerinden ya da niye, ne diyebilirsiniz, görevlerinden bahsedeceğiz. İdare hukukunda en başta bir örüntüden bahsetmiştim hatırlarsanız. Bir tarafta unutmayın her zaman sen, ben yani vatandaş var. Diğer tarafta devlet idaresi var. Örüntü bu kadar basit. Benim vatandaş olarak devletten istediklerim, beklediklerim var. Çevirin bunu, devlet idaresinde bana vatandaş olarak yerine getirmesi gereken görevler var, sorumluluklar var, faaliyetler var. Bugün bu faaliyetleri inceleyeceğiz. Bugüne kadar idare hukukunun sözel kısmından çıkmış sınav sorularına baktığınızda bu sözel bölümden sorular var. Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Devlet idaresinin faaliyetlerine bir bakalım, sırayla gidelim. Bir, siz bunları madde madde de temize geçebilirsiniz. Böyle ben şekilli şüküllü yaptım, birazcık böyle eğlenelim. Milli güvenliğin sağlanması. Tabii ki devlet idaresinin görevleriyle, idarenin faaliyetleriyle ilgili bir soruda milli güvenliğin sağlanmasına herkes artı koyar. Çünkü devletin görevi milli güvenliği, ülke güvenliği ne yapmaktır? Sağlamaktır. Bir diğer görevi üzerinde konuşacağız. Şu tarafa geçiyorum bakın. Şöyle işaretleyeyim size. Kolluk faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi. Gelin bu maddeyi biraz açalım ve bizim için çok önemli bilgilere buradan ulaşalım. Arkadaşlar, kolluk faaliyeti denildiğinde ilk aklınıza şu gelmiş midir? Kolluk, polis, jandarma. Hah, tamam, doğru yoldayız. Kolluk faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi demek, bakın burayı konuşuyoruz arkadaşlar, siz de not alın. Hemen yazalım. Kamu düzeninin, kamu düzeni için yürütülen faaliyetler diyelim. Bakın, kolluk faaliyetlerinin gerçekleşmesi demek devletin görevi, kamu düzeni için yürütülen bütün faaliyetler. Peki soruyorum. Kamu düzeni ile kastedilen nedir? Arkadaşlar, insanın olduğu her yerde bir kamu alanı oluşuyor ve düzene ihtiyacı var. Bunu bir sınıf, bir iş yeri, bir aile olarak da düşünebilirsiniz. Daha büyüğünü burada düşünmenizi istiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk toplumu olarak da düşünebilirsiniz.
Kamunun, halkın, toplumun düzene ihtiyacı var. Peki bu düzeni nasıl sağlarız? Bakınız burada kamu düzeninin dört tane unsurunu yazacağım. Sizler de yazın lütfen. Kamu düzeninin sağlanması için bir, genel sağlık, genel güvenlik, dirlik ve esenlik, dört madde yazacağız arkadaşlar. Dirlik ve esenlik ve dört maddeler bizim için her zaman potansiyel soru. Dördüncüsü de genel ahlak olacak. Bakın hemen bunları açıklamadan önce dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunlar dört madde. Dört maddeli başlıklar bizim için potansiyel soru. Bunun sorusu da belli. Aşağıdakilerden hangisi kamu düzeninin unsurlarından değildir? Toplum düzeninden, kamu düzeninden bahsetmek için toplumda genel sağlığa, genel güvenliğe, dirlik ve esenliğe, genel ahlaka ihtiyacımız var. Bunlardaki bozulmalar toplumda da düzensizliklere ve bozulmalara yol açar. Bakın bir daha olmasın inşallah, pandemi döneminde genel sağlık, toplum sağlığı kamu düzenini nasıl bozdu? Aynı şekilde güvenlikle ilgili aksaklıklar bir süre sonra düzeni bozacaktır. Bunlar anlaşılabiliyor ama böyle bir tabloda, böyle bir başlıkta öğrenciler genellikle yanlış şık olarak dirlik ve esenliği işaretler. Ne alaka diye. Oysa dirlik ve esenlikle kastedilen gürültü ve görüntü kirliliğinin olmadığı bir toplum demektir. Arkadaşlar gürültünün çokça olduğu, olması gerekenden daha fazla olduğu zamanlarda rahatsız olursunuz. Evinizdesiniz, hastanız var ya da hastanız yok, yatıyorsunuz. Gece iki davul zurna gelmiş, düğün dernek yapıyor. Tabii ki bir yere kadar insan ne yapabilir? Göz yumabilir ama bir süreden sonra rahatsız eder. Ve orada polis gelir, der ki gençler kamu düzenini bozuyorsunuz, dağılın. Bakın dirlik ve esenlikle kastettiğimiz bu gürültü. Bir diğeri ise görüntü kirliliği. Şöyle etrafımıza baktığımızda şehircilik, planlama açısından, estetik açısından içimiz açılmalı. Yani gecekonduların olmadığı, biraz daha çarpık kentleşmenin olmadığı, binaların daha sistemli, daha güzel göründüğü bir toplum düzeni sağlayacaktır. Bunlardaki bozukluk kamu düzenini bozacaktır. Tabii Türk toplumu olarak genel ahlak konusunda da hassasız, ince bir çizgidir, soyuttur ama bazı ahlaki konularda da kamu düzeni ne yapabilir arkadaşlar? Bozalabilir. Bozalabilir, bozulabilir. Kamu düzeninin unsurlarından değildir sorularına lütfen dikkat edin. Şimdi hala daha bakın, lütfen kopmayın. Kolluk faaliyetlerinden bahsediyorum. Aslında bizim ana başlığımız devlet idaresinin faaliyetleriydi. Bir tanesi neydi? Kolluk faaliyetlerini gerçekleştirmek. Ne demekti bu? Kamu düzeni için yürütülen faaliyetler. Peki kamu düzeni nedir? Genel sağlığın, genel güvenliğin, genel ahlakın, dirlik ve e, esenliğin olduğu toplum dedik. Hala devam ediyorum. Buraya çok dikkat edin. Peki bunların sağlanabilmesi için Kuralların konması ve konulan bu kurallara uyulup uyulmadığının kontrol edilmesi gerekmez mi? İşte tam da bu noktada karşımıza hemen onu da şuraya not alacağız. Çok önemli, muhakkak not alacağız. Kolluk makamları ve kolluk kuvvetleri çıkacak. Şuraya yazıyorum. Zaten hepsi bakın birbirine bağlantılı. Yazayım. Genel idare, kolluk makamları, hemen altında genel idare, kolluk kuvvetleri açıklayacağım. Özel idare, kolluk makamları ve özel idare kolluk kuvvetleri var. Evet, ne demekmiş bakalım bunlar. Şimdi çıkış noktamız kolluk faaliyetlerinin gerçekleşmesi. Kolluk faaliyeti demek kamu düzeni için yürütülen faaliyetler. Kamu düzeni demek sağlığın, güvenliğin, dirlik ve esenliğin, genel ahlakın olduğu bir toplum. Peki bunun için kuralların konması ve bu kurallara uyulup uyulmadığının kontrol edilmesi gerekiyor dedik. Arkadaşlar bakın burada iki yer var dikkatinizi çekmesi gereken. Bir tanesi şöyle siyah alalım. Bir, genel idare ne demek? Özel idare ne demek? Diğer yandan makam ne demek? Kuvvet ne demek? Öyle değil mi? Bunların önce bir anlaşılması gerekiyor. Henüz idare hukukunda meşhur bir tablomuz var. Bir dahaki ders anlatacağım. İdari örgüt şeması. Onu bilmiyoruz. O yüzden bu genel özel kavramı şu an birazcık havada kalır. Endişelenmeyin. Basitçe burayı atlatabilmek için söyleyeyim. Genel idare ile kastedilen o tabloda merkezden yönetime denk gelen kısımdır. Özel idare ile kastedilen ise yerel yönetimlere denk gelen kısımdır. Bunu şu an bilmemiz yeterli. Ayrımını yapmamız gereken bir diğer nokta makam ve kuvvet. Makam, bak makam, makam, koltuk, kural koyanlar. Kuvvet, kuvvet. Konulan bu kuralları sahada uyulup uyulmadığını inceleyenler. Şimdi ben size bunlara birkaç örnek vereyim. Neler olabilir diye. Bana bir düşünün bakalım. Genelden, yani merkezden yönetimden, koltuktan, makamdan kural koyan birilerini söyleyin. Efendim, bravo. Cumhurbaşkanı, başka İçişleri Bakanı, şöyle kısa kısa yazıyorum. Vali, bir de lütfen şu adamı yabana atmayın. Kimimiz var? Kaymakamımız var. Bakın dört tane arkadaşlar. Vali, kaymakam, Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı. Dört tane, dikkat et. Bunların arasına belediye başkanı konularak yine muazzam bir soru oluşturulabilir. Bu adamlar genel idarede kural koyan kolluk makamları. Bir hatırlayın bakalım. Maske takılacak diyen bunlar. Sokağa çıkma yasağı diyen bunlar. Kar yağdı, bugün okula gitmeyin, okullar kapalı diyen yine bunlar. Genel e, İdarede kolluk makamı, kural koyanlar. Peki bu makamların koydukları kurallara uyulup uyulmadığını, maske takıldı mı takılmadı mı, sokağa çıkıldı mı çıkılmadı mı, bunlara uyulup uyulmadığını kontrol edenlere biz sahada kuvvet diyoruz. Genel idarede kolluk maka- kuvvetlerini muhakkak bilelim. Polis ve jandarmayı en azından bilelim. Evet, bir de neyi de yazabilirsiniz? Bekçiyi de buraya yazabilirsiniz. Gece kartalları, onları da yazabiliriz. Polis, jandarma. Bunlar genelde. Peki özelde kimler var? Özel idarede, yani yerel yönetimlerde makam, yani kural koyan belediye başkanı, belediye meclisi, belediye encümeni. Ay hocam işte en çok ben bunları karıştırıyorum, bunları dur onları anlatacağız. Şimdi onlarla işimiz yok. Ve hafife alma, köy muhtarı da yine burada. Ee, belediye başkanı, belediye meclisi, belediye encümeni, köy muhtarı, e, özel idarede kolluk makamları. Kuvvete de hemen örnek verelim. En bakın yaygın örneğimiz zabıta. Pazarda yanımdan geçen, orada aslında kamu düzenini sağlayan özel idaredeki kolluk kuvvetleridir. Tamam, işte şimdi bu madde bizim için tamam oldu arkadaşlar. Bakın şimdi bu madde bizim için tamam oldu. Çıkış noktamız devlet idaresinin faaliyetiydi. Kolluk faaliyeti dedik, kamu düzeni dedik ve kolluk makamlarıyla, kolluk kuvvetleriyle bu maddeyi uzun uzun açtık. Gelin devlet idaresinin diğer görevleriyle devam edelim. Devlet idaresinin faaliyetlerinden ya da görevlerinden bir diğeri, dikkat, bakın yine halka için alıyorum, kamu hizmetlerinin yürütülmesi. Bana kamu hizmetiyle kastedilenin ne olduğunu söyleyin desem ne dersiniz? Kamu hizmeti, yani devletin bana sunduğu hizmetler, en önemlileri şüphesiz eğitim, sağlık, ulaşım, bunlardır değil mi? Devlet idaresinin bana sunmuş olduğu hizmetler. Dikkat! Bu hizmetlerin özellikleri var arkadaşlar. Ben vatandaş olarak bu kamu hizmetlerinin şöyle olmasını isterim. Devlet de bu şekilde sunmalıdır. Kamu hizmetleri süreklidir. Kamu hizmetleri değişkendir. Kamu hizmetleri eşit ve nesneldir. Ve hepsi olmasa da, bir kısmı olsa da kamu hizmetleri bedelsizdir. Bakın yine karşınıza ne çıktı? Dört madde çıktı. Bunlar kamu hizmetlerinin dört tane özelliği. Aşağıdakilerden hangisi kamu hizmetlerinin özelliklerinden, unsurlarından değildir sorusuna çok müsait. Süreklidir, değişkendir, eşit ve nesneldir, bedelsizdir. Ya da Ö S Y M'nin birkaç yıl önce yaptığı gibi şöyle örnek paragraf soruları için de müsait. Şöyle bir soru vardı, belki çıkmış soruları çözdüğünüzden dolayı aklınızda, kulağınızda kalmıştır. Diyordu ki Bir ım, otobüsün bir ilde yedi yirmi dört ulaşım vermesi hangi kamu hizmetinin özelliğidir? yedi yirmi dört ulaşım veriyorsa bu kesintiye uğramadığı anlamına geliyordur. Bir şeyin kesintiye uğramaması demek sürekli olduğunu gösterir. Cevap süreklidir. Şimdi bu örneği dikkate alarak Ö S Y M'nin bu örneğini, e, göz önünde bulundurarak ben de size buna benzer paragraflar uydurabilirim. Hemen uydurayım. Mesela bir ilde sadece otobüsle ulaşım sağlanırken o ile metro getirilmesi hangi kamu hizmetinin özelliğidir? Otobüsle ulaşım sağlanıyormuş, metro getirilmiş. Değişkenlik, bravo. Bir tane daha söyleyelim. Bir ilde altmış beş yaş üstü vatandaşlardan ulaşım ücreti alınmaması hangi kamu hizmetinin özelliğidir? altmış beş yaş üstünden ulaşım ücreti alınmıyorsa bu da yine neyle ilgilidir? Bedelsizlikle ilgili. Dikkat edin, bir ilde bütün altmış beş yaş üstü vatandaşlardan ulaşım ücreti alınmıyor olması ise eşitlik ilkesiyle ilgili. Yani iki şekilde de iki soru tarzında da nasıl soru gelebileceğini konuştuk. Peki bakalım ne demek bu? Arkadaşlar kamu hizmetlerinin sürekli olması anlaşıldı sanıyorum. E, kesintiye uğramaması. Biz vatandaş olarak kamu hizmetlerinin kesintiye uğramasını istemeyiz. Yani isteriz ki bu hizmetler istediğimiz zaman karşımızda olsun. Bu yüzdendir ki memurlar grev yapamaz. Çünkü memurlara grev hakkı vermek demek idarenin, kamu hizmetlerinin bu süreklilik ilkesini zedeler. Değişkendir elbette. Kamu hizmetleri bugüne kadar da değişmiştir. Bundan sonra da değişecektir. Çünkü yerinde durmayan bir teknoloji var. Hızla ilerleyen, bir de değişen toplumsal ihtiyaçlarımız var ya da şartlardan dolayı. Bakın pandemi döneminde birçok kamu hizmetinin bize sunulma şekli arkadaşlar mecburen ne yapmıştır? Değişmiştir. Öğrenciler okullarında, okul çatısı altında eğitim alırken, kamu hizmeti alırken pandemiden dolayı, bu salgın hastalıktan dolayı evlerde uzaktan eğitime geçerek, bakın kamu hizmeti değişerek ama yine sürekli bir şekilde kesintiye uğramadan almışlardır. Bir kere her şeyi bir tarafa bırakın, E-Devlet diye bir uygulama var, bir devlet kapısı var. Burada e, önceden kurumlara giderek beklediğimiz, zaman kaybettiğimiz birçok işlemi ne yapabiliyoruz? Sorgulayabiliyoruz ve alabiliyoruz, belge alabiliyoruz, çıktı alabiliyoruz eğer ihtiyacımız varsa. Bu arada parantez açayım, bu bir güncel bilgi. E-Devlet uygulamasının adı Dijital Türkiye olarak değiştirilmiştir. Parantezi kapattım.
Kamu hizmetlerinden yararlanmak konusunda burada bulunan hepimiz eşitiz arkadaşlar. Ama eşitlik şöyle anlaşılmasın. Hocam eşit miyiz? Ya lütfen özel okulda eğitim alan bir çocukla devlet okulunda eğitim alan bir çocuk nasıl eşit? Burada bahsedilen eşitlik böyle değil arkadaşlar. Siz şu an özel okulla devlet okulunu karşılaştırırsanız bu bir mutlak eşitlik. Mutlak eşitlik yok arkadaşlar. Hukukta mutlak eşitlik yok. Eşitler arası eşitlik var. Yani siz devlet okullarından, devletten kamu hizmeti alan öğrencileri karşılaştırabilir, devlet hastanesinden hizmet alanları karşılaştırabilir ve bunların eşit olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Tabii ki bir devlet okulundan diğer devlet okuluna, bir devlet hastanesinden diğerine hizmetlerin sunma şekli farklılık gösterebilir. Haklısınız. Amacımız, dileğimiz nedir? Bütün vatandaşlarımıza hizmetlerin eşit, nesnel ve insan onuruna yakışır şekilde sunulması. Bir diğeri ise bedelsiz. En sevdiğimiz madde. Ama dikkat, bütün kamu hizmetleri bedelsiz değildir arkadaşlar. Bir kısmı bedelsizdir. İşte altmış beş yaş üstü vatandaşlara uygulanan hizmetler ya da bazı işte yeşil kart uygulamaları, sağlık hizmetleri buna örnek verilebilir. Kamu hizmetinin özellikleri anlaşıldı mı? Dört tane. Geçtim. Bir diğer görevi, ben devlet idaresinin faaliyetlerini inceliyorum. Özendirme ve destekleme faaliyeti yine devlet idaresinin faaliyetlerindendir sevgili arkadaşlar. Devlet, sosyal devlet. Bizi özendirecek, destekleyecek. KOBİ'lere, kadın girişimciye, işte turizmle uğraşana, Doğu ve Güneydoğu'da yatırım yapacak olana, tarımla uğraşana, hayvancılıkla uğraşana, çiftçiye destek verecek, özendirme yapacak. Evlerle ilgili konut projeleri, konut destek projeleriyle insanları destekleyecek ve bazı faaliyet alanlarına özendirme konusunda yine onlara bir takım yollar açacak. Devlet, sosyal devletse bunu yapacak. Mesela diyor ki devlet, Doğu ve Güneydoğu'da okul açın, özel okullardan bahsediyorum. beş yıl vergi almayacağım. İşte şu bölgede şu ürünü ekin, şu kadar vergi almayacağım. Bunlar hep özendirme, destekleme faaliyettir. Kadın girişimcilerimiz için gerçekten son yıllarda bu destekleme faaliyetleri <clears throat> oldukça sevindirici kadınlar açısından. Peki bir diğeri planlama faaliyeti. Tabii ki devlet bu saydığımız görevleri yerine getirirken oturup şöyle bir planlama yapacak arkadaşlar. Bakın şu sayfaya bakınca devlet idaresinin faaliyetleri değil de bir ailenin faaliyetleri olsa da bunlar olmaz mı? Ailede güvenlik, hizmetlerin sunulması, yine kamu düzeninin sağlanması, özendirme, destekleme, gaza getirme anne tarafından. E, oturup birilerinin ne yapması lazım? Planlama. Neyi nasıl yapacağız? Oraya onu, buraya bunu diye. Devlet idaresi de tabii ki bütün bunları yerine getirmek için oturup planlama yapacak. Ancak Biz planlama denildiğinde ilk aklımıza gelen Devlet Planlama Teşkilatı'ydı. Artık Devlet Planlama Teşkilatı görevlerini Kalkınma Bakanlığı'na bu anlamda devretmiştir. Devlet idaresinin bir diğer faaliyeti, bir diğer görevi iç düzen, öz yönetim faaliyeti. Şimdi burada bir sürü görev saydık. Kamu düzenini sağlayacak, kamu faaliyetlerini gerçekleştirecek, kamu hizmetlerini sunacak. E, kamu hizmetlerini sunarken eğitim için öğretmene ihtiyacı var. İnşallah ya Rabbim. Sağlık için hemşireye, personele ihtiyacı var. İnşallah ya Rabbim. Memurlara masa başına inşallah ihtiyacı var. Dolayısıyla iç düzen demek gerekli personel temini demek arkadaşlar. Bu alanlarda görev yapacak personelin temini de iç düzen temini de devlet idaresinin faaliyetlerindendir sevgili arkadaşlar. Evet, kısa, anlaşılır ama dolu dolu, ağzımdan çıkan her başlığın neredeyse soru olduğu bir konuydu bugün. Devlet idaresinin görevleri arkadaşlar. Peki biz bugün kampın yirmi ikinci gününde idari hukukunun sözel kısmını tamamlamış olduk. Bir sonraki ders kampın yirmi üçüncü gününde idari örgüt şemasından o sizin hep zorlandığınızı düşündüğünüz, aslında biraz dikkat ederseniz çok da zor olmayacağını göreceğiniz tablodan birlikte bahsedeceğiz. Peki bugünkü ödevimiz neymiş? Hemen ona bakalım. Evet, kampın yirmi ikinci gününde sayfa seksen bir seksen dört soru bankasından, ay pardon denememi almışım yanlışlıkla, ürün yerleştirme denemem de var. seksen bir seksen dördü çözüyoruz. Kampın yirmi üçüncü gününde yarın görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.